Değerli takipçim, değerli Oğlak Burcu'm hoş geldin. on altı yirmi iki Nisan arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerime niyetlidir. Evet, fincanınızı açtım. Evet Oğlak Burcu'm, burada böyle sıkıntılı süreçler yaşamışsın ve yaşıyorsun gibi görünüyor. Ama merak etme, ailenden çok destek göreceksin. Ellerinden gelen tüm desteği yapacaklar. Böyle fincanın derinliklerine baktığım zaman bir başak demeti görüyorum. Bu başaklar böyle aile hayatında bolluk, huzur ve bereketin artacağını gösterir. Yani tüm aile halkı için böyle ortak bir başarı ve sevinçli haberlerin müjdecisidir. Evet, ailenizin maddi olarak yükseleceği günler kapıda. Oğlak Burcu böyle sağlığını ihmal ediyorsun bu aralar. Beslenme ve uyku düzenin bozulmuş görünüyor. Bu konuda kendine gerekli özeni göstermelisin. Uzun zamandır sana yük olmuş bir sıkıntın var. Ve bununla yüzleşme zamanın gelmiş. Ertelemişsin. Yani kendi içinde oldukça büyütmüşsün. Ama aslında o ne kadar basit bir şey olduğunu ve bir anda ortadan kalkacağını görünce çok mutlu olacaksın.
Sevdiğiniz kişi sizi oldukça fazla düşünüyor. Böyle aranıza biraz mesafeler girmiş gibi. Böyle farklı şehirlerdesiniz şu an sanki. Bu kişinin isminde E ve B harfleri var. Ve senden adım bekliyor gibi. Senin bir dileğin var. İki farklı yol var burada. Bu dileğine ulaşmak için iki farklı yolun var. Yollarının birisi temiz ve uzun, diğeri de engelli ve kısa. Yani şöyle söyleyebilirim. Kısa yolu seçersen dileğine daha çabuk ulaşırsın. Fakat engellere karşı güçlü ve hazırlıklı olmalısın. Ama iki yolun sonu da aydınlık, merak etme. Yani hangisini seçersen seç, aydınlık. Böyle deri bir cüzdan var burada. Maddi açıdan dayanıklı zenginlikleri temsil eder. Böyle kazanılan paranın korunmasına ve saklanmasına yönelik bir işaret. İstikrarlı ve sağlam adımlar atacaksın. Seni sakinleştirip mutluluk verecek bir güvercinin var. Bir haber. Bir mahkeme konusunda uzlaşma gibi, çözülmeyi bekleyen bir meselenin çözüme kavuşması gibi. Ve bir rahatlama gözüküyor. Evet. Tabağımıza da bir bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz.
Evet, dileğiniz çok çabuk oluyor. Evet. Şimdi tabağına baktığımda böyle içine yer etmiş bazı korkularım var. Yani bunların hepsi zamanla geçecek şeyler. Hiçbir zamanda gerçek olmayacak. Maşallah çok güzel bir evliliğim var. Eşinizin duygu ve düşüncelerinde size karşı aşktan başka bir şey olmamış olmayacak. Eşinizin, sevdiğinin, sevdiğinizin ya da hayatınıza girecek olan kişinin size gerçekten değer verdiği gayet net bir şekilde çıkmış. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.